Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber evet Toca Boca oynuyoruz ilk defa. <laughs> Arkadaşlar bu arada hediyelerde yeni bir şey gelmiş. Ben oyunu annemden yeni indirdiğim için buradalar. İnşallah. Yok lan. Boş. Bir tane bir tane. Ha, birini yanlışlıkla açtım. Bunu açtım. Bu ne lan? Boş. Boş kutu. Çiçek biliyorum. Bunu da biliyorum. Bunu da biliyorum. Bunu zaten bildim. Bunu biliyorum. Bunu biliyorum. Şunu açayım. Bunu da biliyorum. Çok saçma şeyler çıktı. Şu ikisi pahalı. <laughs> Ya! Aa, daha varmış lan. Ben daha yeni fark ediyorum şu. Bunu biliyorum. Bunu da biliyorum. Konumuz bunlar değil arkadaşlar. Ben Toca Boca'ya yeni başladığım için kötü şeyler var. Şimdi inşallah bir şey yapacağım. Önce dövdüler. <laughs> Sonra sevdiler. <laughs> Tabii tabii. 10 kişiydiler. Önce dövdüler. Sonra dövdüler. Her gün dövdüler. Hı-hı. Evet. Bunlar değilmiş. <laughs> Hep böyle oynayalım. Yeni özellik. Hemen inşaat edin. Bob Pop Bob Kent ne diyor işte. Evet, inşaat geliyor. 3 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0. <laughs> Girdim. Hemen inşaat ettim. Gir gir lan, gir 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 gir. Evet. Bilmeyenlere gösteriyorum. Bilenler de ne yapalım yani. Hadi lan. Bak dön bak. Sana buradan bir böyle yap. Bak böyle bir vururum. Bak geliyor. Bak şaplak geliyor bak. He, korkarsın öyle. Bilmeyenler söylüyorum. Bakın. Hiçbir şey yok ya, normal normal. Bunu bu arada bilmeyenlere gösterdim. Bir taneydi zaten. <laughs> Ödeme yapmam gerekiyor. Abi ne olur ya ev. Beni boşuna uğraştırma. <laughs> Döverim seni. <laughs> 10 kişiydiler. Önce dövdüler, sonra dövdüler. Her gün dövdüler. Bilmeyenler de gösteriyorum. Bir tane yeni saç geldi. Şimdi iğrenç. 3, 2, 1. Dur. 3, 2, 1. 3, dur. Benim şarjım bitiyor. Bay bay.